Selamlar, ben Emre Hakan. Valorant'ta 2025 yılında hep beraber Radyant olmak istiyorsak bu taktikleri gerçekleştirmemiz lazım. Neyden bahsettiğimi birazdan sizlere detaylı bir şekilde açıklayacağım. Ancak videoya geçmeden önce bu video nazarına sizlerden 400 like bekliyorum. Ve eğer ki kanala abone olup bildirimler açarsanız çok sevinirim. Ve bu video üzerinde yine bir arkadaşımıza 515 VP çekilişi yapıyoruz. Yapmanız gereken aşağıda vermiş olduğum referans linkinden hesap.com.tr'ye üye olmak ve yorumlara katıldım yazmak. Katıldım yazmanıza da gerek yok. Ne var ki bu videomuzda da her ranka özel taktiğimizi veriyoruz. Sadece rankınızı yazın. Yanına da Instagram hesabını yazmanız cidden yeter de artar bilene. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Gelin isterseniz bizi 2025 yılında Radiant'a çıkartacak taktikler neler? Buna beraber bakalım. Bu video bir seri olacak dostlar ve 2025 yılında bu taktikleri uyguladığımız zaman bunu bir seri olarak yaptığım için oynatma listesi de olacak. Buradan bütün videolara bakarak aim'inizi, movement'ınızı ve bu videoda bahsedeceğim muazzam taktikle rankınızı nasıl yükseltebileceğinizi öğrenmiş olacaksınız. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Gelin isterseniz başlayalım. Öncelikle şunu kavramak lazım. Dostlar, karşınızdaki adamı vurmak ciddi anlamda büyük bir hüner. Ancak Valorant'ta vurulmamak da çok büyük bir hüner. O yüzden vurulmamak da aslında vurmak kadar önemli. Peki vurduğunuzu nereden anlayacaksınız? Yani hareket ediyorsunuz. Abi ben durdum, adama ateş ettim, adam ölmedi. Eğer ki bunu diyorsanız birazdan göstereceğim ayarla hareket ederek mi vuruyorsunuz yoksa hareketsiz bir şekilde adama isabetli bir atış mı yapıyorsunuz? Bunu göstereceğim. Hatta gelin şimdi göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Sağ üstten şuradaki çarka tıklıyoruz. Ayarlara giriyoruz. Benimki İngilizce ama ben size çevireceğim. Buradan videoyu seçiyoruz ve buradan stats. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Ardından en aşağıya gelip buradaki shooting error, yani ateş etme hatasını graph only seçiyoruz. Yani sadece grafik. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Az önce sizlere zaten olayın bir nevi özetini geçtim. Mesela diyelim ki karşınızda bir adam var. Bu adamı movement yaparak vurmaya çalışıyorsunuz. Ancak merminiz isabetli gidiyor mu gitmiyor mu? Hepsi şu anda gördüğünüz gibi, mesela şu anda hareketli bir şekilde ateş ediyoruz dostlar. Ve mavi ışık, mavi bir işaret var. Mavi ışık dedim, kusura bakmayın. Mavi bir çizgi var. Mavi bir çizgi oynuyor. Ve şu anda sabit durarak ateş ediyorum. Gördüğünüz gibi sarı bir çizgi var. Bu sizin oynayışınızı oldukça güçlendirecek. Peki biz bunu rekabetçi maçta mı değerlendirmemiz lazım? Hayır. Biz bunu önce poligonda deneyeceğiz. Sonra Team Deathmatch'e çıkacağız. Sonra Deathmatch'e çıkacağız. Yani DM'ye çıkacağız. Ve tam gaz oynayacağız. Bunları yaptıktan sonra rekabetçide kendimizi göstermemiz lazım. Rekabetçi bir deneme yeri değil. Rekabetçi nasıl ki bir sınava giriyorsanız orada bütün bilgi birikiminizi aktarıyorsanız işte rekabetçi dediğimiz alanda rankınızın düşük mü yoksa yüksek mi kalacağı karar verildiği yer. O yüzden çok dikkat edin. Bu arada VP çekilişimize katılmayı ihmal etmeyin. En uygun ve güvenilir VP'yi Hesap.com.tr'den alışveriş yaparak alabilirsiniz. Hesap.com.tr'ye bu videoya sponsor olduğu için çok teşekkür ederim. Gerçekten hızlı bir VP teslimleri var. 1-2 saniye içerisinde ciddi anlamda alabiliyorsunuz VP'nizi. Bu yüzden skin kaçırma olayları falan zaten asla yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup Like atmayı ve videoyu hype etmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.